Şimdi vahim bir diğer olaya geçelim. Türkiye'de ilgilendiren bir tarafı olduğu için öne aldık. Ayrıca son on yılın en kötü havacılık felaketi olarak değerlendiriliyor. İşte dün kısa vermiştik, Hindistan'dan İngiltere'ye doğru havalanan Air India uçağı tam kalkmadan düştü. iki yüz kırk iki kişi taşıyan uçaktan sadece bir kişi sağ kurtuldu. O da orta kapının hemen yanındaki koltukta oturuyormuş. Bakmış uçak düşüyor, hemen atmış kendini, öyle kurtulmuş. Ölenlerin yüz altmış dokuzu Hindistan vatandaşı, elli üçü İngiliz, yedisi Portekiz, biri de Kanada vatandaşıymış. Uçak düşerken ayrıca bir tıp fakültesinin yurt bölümüne çakılıyor. Birkaç da sağlık personeli veya öğrencisi de ölüyor. Söylenene göre kaza anında yakıt tankı patlamış, bin santigrat derecelik bir alev parlamasıyla her şey erimiş. Kurtarma görevlileri herhangi birini kurtarmanın imkansız olduğunu söylemiş. Hatta köpekler, kuşlar bile kaçamamış, oracıkta can vermiş. Şimdi biliyorsunuz havacılık sektörü çok maliyetli bir sektör. Çarpanları çok fazla. Başarılar kadar başarısızlıklar da şirketleri, çalışanları, hatta devletler arası ilişkileri etkiliyor. Şimdi bu kazanın nedenine dair soru işaretleri var. Kara kutu henüz bulunamadı. Uçak Amerikan Boeing uçağı. Kazanın ardından hisseleri şirketin yüzde on kadar düştü. Tabii herkes bir sorumlu arıyor. Pilottan mı acaba diyorlar? Yo, çok deneyimli, sekiz bin iki yüz saat kadar uçuşu varmış. Sonra internette kazaya dair çok sayıda yanıltıcı paylaşım dolaşmış. Onlardan biri de Türk Hava Yolları ile ilgili. Türk Hava Yolları'nın bakım onarım şirketi var, Turkish Technic. Bu paylaşımlarda düşen uçağın bakımının Turkish Technic tarafından yapıldığı iddia edilmiş. Zaten bu Pakistan-Hindistan gerginliğinden dolayı Türkiye'ye boykot falan düzenliyorlar. Az daha günah keçisi Türk Hava Yolları oluyormuş. Meğer bu düşen uçak Boeing'in geniş gövdeli yedi yüz seksen yedi modeli ve bugüne kadar bir tane bile kazası yok. Evet, Turkish Technic'in de sorumlu olduğu Air India uçakları var ama yedi yüz seksen yedi değil yedi yüz yetmiş yedi modellerinden sorumluymuş Turkish Technic. Neyse ki gerçek ortaya çıkmış ve günah keçisi olmaktan son anda kurtulmuş Türk Hava Yolları. Bu arada önümüzdeki hafta havacılık sektörünün en önemli etkinliği var. Paris Air Show. Boeing'in C E O'su fuara bu olayın soruşturmasına yardımcı olmak için katılmayacağını söylemiş. Olayın aydınlatılması için elimizden geleni yapacağız diyor. Haricen bugün Tayland'dan Yeni Delhi'ye giden bir diğer Air India uçağında da bomba ihbarı yapılmış. Acil iniş istemişler falan. Bayağı garip bir haber temposu var bu ara havacılık sektöründe.